Merhaba arkadaşlar. Karşınıza Part 2 ile karşınızdayız. Sanırsam 2-3 gün oldu. Ufak bir aksama oldu ama hemen yeniden çekiyorum. Başına geçtim. Buradaki hemen yine üzerinden geçeceksek buradaki size anahtar kelimeleri söylüyorum. Siz bunların hem İngilizcesini hem Türkçesini bizim öğrettiğimiz metot da aklınızda kalıyor mu? Kendiniz deneyebilirsiniz. Ayrıca öğrenebilmiş miyim? Bunu da deneyebilirsiniz. Dediğim gibi mesela birincide I am pro diye bağıran birisi. Neydi ya bu diye böyle düşünecektin. Neydi I am pro diye böyle direkt aklına geliyorsa zaten ondan sonra yazmışsınızdır. Bunlara bakıyorum. Yorumlara yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara da yazın cevaplarını. Bakın öğrendiniz. Cevabını yoruma da yazın. Yorumlarda buluşalım. İzleniyor okey. Like da atıyorsunuz. Okey, çok teşekkür ederim. Yorumlara da birazcık şöyle bastıralım değil mi? Bir destek olalım ya. Bu destek olan arkadaşlara hani çok teşekkür ediyorum. Ama destek olmayan arkadaşlar da hadi cesaretlenin. Bir yorumlarda bir buluşalım. Neyse. Birincisi I am pro diye bağıran birisi. I am pro. Hatırlayın, bir yere gidiyordu. I am pro diye bağırıyordu içeri girip. İkincisi Pire Severler Derneği. Elinde pankartlarla durulan pireler vardı. Üçüncüsü Pursaklarlı Süheyla. Ha, Pursaklarlı Süheyla. Dördüncüsü evimin önünde deniz olduğu. Belli değil mi diyordu. Beşincisi aa bundan çok fazla diyen bir çocuk, market arabası. Altıncısı beta raylar. Rayların üzerinde beta vardı. Ne yapıyordu? Yedincisi computer, computer yazışı, computer, Parkinson hastalığı. Computer diye okuruz. 8. Dis atma putlara. Dis atma putlara. Putlara dis atan birileri vardı. Karşılıklı atışıyordu. 9. Dizlerimin ince olduğu. Dizlerimin ince olduğu belli değil mi ya? Neyse, dizlerimin ince olduğu. 10. sonra egzamalarım gram ağrımıyor. Bu belki burada birazcık şey yapabilirsiniz. Bunun yazılışı biraz sıkıntılı. 11'in sonu in içinde oturan Habib. İn içinde oturan Habib. <coughs> 12. soru ağıra giren vatoz balığı. Evet. 13.sü Koyuncu ustası Cide'de karşılaşma. Böyle Kastamonu Cide'de bir karşılaşma vardı ya Koyuncu ustasıyla. 14 konserde ablayla karşılaşıyor. O da hatırı sayılır derecede epey bir fırça kayıyordu hani. Fırçalıyordu. 15.si Huma kuşu. 16'sı Intel şunu al diye bağıran bir abi. 17'si Intel oyuncular freni öyle bir bastı ki.
Neydi ya? Inter'li oyuncular freni öyle bir bastı ki. Düşünün bir müdahale geliyordu falan. 18. Unlar table'ın üzerinde düzensiz bir şekilde duruyor. Ha, annem hatta böyle komik bir şeyle söylemişti. İngilizce Türkçe karışık hani. 19'da Utları lise kütüphanesine. Şimdi arkadaşlar bunlardan dediğim gibi her zaman %70 ve üzeri yapıyorsanız sizin için çok güzel bir öğrenme olmuş. Artı olarak bu yöntem sizin için uygun demektir. Eğer ki %80 ve 90'ın üzerine çıkabilirseniz mükemmel. Tamam, doğru yoldasınız. Nasıl çalışıyorsanız öyle yapın. Size karışmıyorum. Ayrıca dediğim gibi sizin desteğinizle büyüyoruz. Hani izleyen arkadaşlar, siz destek olmadığınızda biz kesinlikle büyüyemiyoruz. Şu anda 345 aboneye kadar gelmiş durumdayız. Bunların hepsinin desteklerinizle oldu. Lütfen yorum atalım, like atalım. Ondan sonra videolarımızı izleyelim. Şimdilik çok teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde büyüyeceğiz.